Diyarbakır'ın Hashavar ve Ahmet Kaya Caddesi'nde asfalt çalışması tamamlandı. Diyarbakır Büyükşehir Belediyesi, Bağlar İlçesi Bağcılar Mahallesi'nde bulunan Hashavar ve Ahmet Kaya Caddesi'nde yenileme çalışmalarını tamamladı. Yol Bakım ve Altyapı Koordinasyon Daire Başkanlığı tarafından vatandaşlara daha konforlu bir ulaşım imkanı sağlanabilmesi için gerçekleştirilen çalışmalar kapsamında bin metre uzunluk ve kırk metre genişliğinde olan Hashavar Caddesi'nde beş bin ton aşınma tabakası asfalt çalışması yapıldı. yirmi beş metre genişlik ve iki bin iki yüz elli metre uzunluğa sahip Ahmet Kaya Caddesi'nde ise altı bin sekiz yüz ton aşınma tabakası asfalt çalışması yapıldı. Park ve Bahçeler Daire Başkanlığı tarafından da yenilenen bulvar ve caddede alt ve üst yapı çalışmalarının yanında refüj ve kaldırımlara ağaçlar dikildi.